Merhaba sevgili arkadaşlar. 16 Ocak Pazartesi Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da 10 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm isimleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında Maiden 4 yaşlı safkan Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı bugün etkili koşmasını beklediğim 7 numaralı Kafkas Serapı isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Mahsun Demirbaş'la piste çıkacak olan 5 numaralı Hızlı Serseri isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap 15'te 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Onur Atmaca ile piste çıkacak olan 4 numaralı Basket isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım, son üçüncülüğünü çok beğendiğim ve bugün de etkili koşmasını beklediğim 3 numaralı Eser Alp isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 7 numaralı Ulu Bey'i ve Fırat Aslan'la piste çıkacak olan 10 numaralı Ozan'ın oğlu isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 2 numaralı Free Spirit isimli safkanı günün ilk banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 2 numaralı Quick Smart isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Süper Sadi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Onur Öztürk'le piste çıkacak olan 1 numaralı Jambo Jambo isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu ve 2. altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 4 yaşlı safkan Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kadir Tokoçoğlu'yla piste çıkacak olan 3 numaralı Ertekin Bey isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 4 numaralı Fabey isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mahsun Demirbaş'la piste çıkacak olan 1 numaralı Beyhude isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı Arapların 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 2 numaralı Dost Bağı isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu yarışta bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Güvendik ve Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 1 numaralı Bombacan isimli safkanları kuponlarında değerlendirebilirler. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 6 numaralı Basbaliya isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Nikiran isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 4 numaralı Özay Suzanana isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 yaşlı safkan Arapların 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 2 numaralı Beyaz Gece isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahmut Turan'la piste çıkacak olan 5 numaralı Buz Pınarı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 6 numaralı Can'ın Kızı ve 3 numaralı Mahi Nurum isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 4 yaşlı safkan Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Furkan Karakurt'la piste çıkacak olan 8 numaralı Afeti Sultan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 10 numaralı Misturu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Uğur Levent'le piste çıkacak olan 1 numaralı Berkithan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde ise Handikap 14'te 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 6 numaralı Haylazım isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nurettin Şen'le piste çıkacak olan 5 numaralı Magic Spear isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Sercan Tırpan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Jaguar Mail isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.